1993 yapımı olan ve başrollerinde Serap Akıncıoğlu ve İsmet Özhan'ın oynadığı Danimarkalı Gelin filmi o yıllara damga vurmuştu. İslami konuları ele alan filmin başrol oyuncularından Serap Akıncıoğlu'nun yeni hali ise görenleri oldukça şaşırttı. Din konusu üzerinde yola çıkarak çekilen ve bir zamanlara damga vuran Danimarkalı Gelin filmi hemen hemen herkes tarafından sevilerek takip ediliyordu. Ayrımcılığın ve ön yargının ele alındığı filmde Serap Akıncıoğlu'nun canlandırdığı gelinin oyunculuğu büyük beğeni toplamıştı. O dönemlerde popüler hale gelen gelin Serap Akıncıoğlu herkes tarafından sevilerek takip ediliyordu. Serap Akıncıoğlu mankenlik ve oyunculuk geçmişine sahip. 2 Mart 1972 İzmir doğumlu olan Serap Akıncıoğlu, Suadiye Lisesi mezunu. İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda 2 yıl eğitim alan Serap Akıncıoğlu, Türkiye Yüz Güzeli yarışmasında birinci seçilmiş. İz Peşinde, Tetikçi Kemal, Danimarkalı Gelin, Güneş Yeniden Doğar gibi film ve televizyon dizilerinde oynayan Serap Akıncıoğlu, Danimarkalı Gelin filmiyle 1993 senesinde Birleşik Sanatçılar Derneği'nin En İyi Kadın Oyuncu ödülünü kazandı.